Herkese merhaba arkadaşlar, Matlar Diyarı'na hoş geldiniz. Bugün serimizin yedinci videosundayız arkadaşlar. En son arkadaşlar video biraz uzadığı için mi, elim bir yere mi çarptı ne olduysa video kapanmış. O sonunu getiremedik, o yüzden kusura bakmayın. Ee, en son Hintli bir rakiple galiba maç yapıyordum. Bir maç yenildim. İki maç kazandım orada. Üç maç yapmıştık beraber. Puanımı yani işin sonunda dokuz yüze kadar getirdik. Bakalım bugün neler yapacağız bu maçta. Yine Hindistanlı. Abi bir vezir gambiti yapalım ya. Onu almaması lazım. Onu alıyorlar genelde. Bedava piyon sanıyorlar. Ben oraya çöküyorum. Bir şekilde kandırıyorum oralardan. Mesela nasıl? Ee, yapıyorum bir şeyler işte. Ee, atı bir çıkalım. Bir çıkalım atı. Abi çok, bunlar bana çok aşırı cırt geliyor yani. Öyle böyle değil ya. Şunu gelelim. Hmm. Şu ne? Buyurun. Aleykümselam üstad, buyur.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Ağzımda ilaç var. Ne yapıyorsunuz kral?
Buyur üstad. Kral, videodayım ben de, buyur. Gel işte. <laughs> Gel.
Ahmet gitti mi?
Ahmet gitti. Ahmet'e de yolcu ettik. Buyur otur. O otur lan.
Sonra gelir.
Tam gel hem konuşuruz. Ha, bir video biter bir on dakikaya. Valla.
Hmm. Sonra gelir.
Tam ben gideceğim artık yarın ha.
Allah.
Valla bence otur.
Videodan sonra gelirim.
Tam on beş dakikaya gel. Tamamdır, hadi görüşürüz. Evet arkadaşımız <laughs> dostane teklifimizi reddetti. Olabilir diyerek yolumuza bakalım. Şimdi at buraya geldi. Bu at nerede buraya geldi? Bak süre, süre yiyoruz ha, süre süre. Şimdi şu piyon boşta. Abi ben ne öndeyim? Piyon değiş. Piyon değiş, vezir değiş. Şu piyonu bir tut mesela. Şuraya mı vurmak istiyorum? Bir, şunu bir kovalım. Şunu bir kovalım, sonra şunu tutarız. Bence güzel. Oo, bu ne? Reis kabul etmedi.
Alalım orayı. Ee, zaten ne öndeyiz? Bir piyon öndeyiz. Aa doğru, öyle alıyormuş lan. Oğlum doğru ya lan. Doğru doğru öyle alıyor. Ee, şah çekmenin bir lüzumu var mı? Gerek yok gibi. Kapat abi. Oğlum uzun rok mu atacağız? Ne yapıyoruz? Kısa rok mu? Mesela bir, bir şah çekelim ya. Bir şah çekelim baba. Harbiden bir şahımız olsun. Açmaz. Çok güzel. Açmazları severiz abi. Oo. Tamam, alalım burayı. Vezir alırsa çat diye. Vezir almadı. Piyon verdi. Bir piyon daha kırpıyoruz. Abi çok mu kırptık ya? Şu an şunu da istiyorum. İstemeye devam. Şunu da kırpıyoruz. Şimdi bunu istiyorum. Baba çok verdin ya. Eyvallah, sağ ol. Da. Şunu da kırpıyoruz. Yeter be. <laughs> Harbiden. Baba yeter, piyonun kalmadı. Oğlum şuraya baksana, dört piyon. Abi. Felaket. Rok atalım. Rokumuzu atalım abi. Artık harbiden rokun vakti gelmişti yani. Şimdi ne yapılabilir? Rokumuzu attık. Güvenlik güzel. Şimdi şöyle dizmişiz tam hani filin önünü kapatacak şekilde dizmişiz. E ben bunu alırsam eğer, sen onu alırsan ben direkt vezirini alırım. Çat diye. Bence alma. Almasın, bir piyon daha gitti bak. Yapma. Alırsa direkt vezir. Direkt. Oo, o da duble. Bir de üstüne açık at. Şenlik. Bir de üstüne çiftlemece işi. Sen de mi bir piyon almak istiyorsun abi? Alırsan ne gibi sıkıntısı olur? Atı kaçalım mı ya? Ama ben pasif tutmak istemiyorum. Bir piyon alabilir. Bir piyonda sorun yok. Şimdi niye izin verdim ona? Onun fili güçlü bak. Meydanda cirit atıyor. Benim at orada sönük. O atı daha ne yapacağız, ne edeceğiz? Onun yerine şah çekerim. Tamam mı? Şu kaleyi alırım.
Sonra sür baba. Adamın bir tane piyonu var. Oo, onu çok gereksiz verdik lan. Tamam şunu sürelim. Onu da mı alıyor? Burası kayıp da oynasın bakalım. Tamam, piyonları bağlayalım. Nereye? Tamam, onun piyonları orada kaldı. Ben kendi piyonlarımı bir şekilde sürerim. Tamam, ben orada bekliyorum abi. Ben orada seni bekliyorum. Zaten sen bana zarar veremiyorsun. Ben piyonlarımı süreceğim. Bu saatten sonra bu yani. Bana şah çekemiyor hiçbir türlü. Oo, patlattı. Bu artık terk ediyorum hamlesi miydi? Bu artık galiba biraz daha terk ediyorum hamlesi. Tamam. Tamam, terk geldi. Zaten burası terkti yani. Hintli arkadaşımız bilemedim. Şimdi abi bu sefer farklı bir açılıştan girelim baba. Beyaz Sicilya. Piyonu istiyorum. Bu veziri çıkıyorlar. Ben harbiden yani kendi reytingimde hiç görmüyorum bunları ha. Ama hani çok kötü de gözükmüyor mesela. Adam çıkıyor mesela yani. Adam dümdüz çıkıyor. Ne bir şey diyen var ne şey var. Hani yanlış ama nasıl değerlendireceğiz biz orayı işte. Şimdi mesela kalktı. Şuraya bastık. Abi şu atın şunu tutma işi çok çok böyle şans bal gibi ya. Tamam. Nereye? Gel beraber gidelim aga. Şu piyon bak sürmemesi lazım. Sürerse piyon kaybı zaten. Alırsa da ver veziri, ver şu piyona. Bir piyona değişiriz ha.
Ayrıyeten şunu da istiyorum bir yandan. Oo, yapma. Adam o kadar piyon odaklanmış ki vezirini unuttu. Abi o kadar kötü bir hamle ki. Hem veziri veriyor hem kaleyi veriyor. Promosyonlu kayıp. Ultra promosyonlu yani. Hani hem vezirimi veriyorum hem de kalemi veriyorum hamlesi. dokuz yüz on sekiz. Artık arkadaşlar dokuzar dokuza ilerliyoruz. O yüzden kalkıp da çok fazla maç yapamayacağım. Şöyle üç maç falan belki. Tamam, şunu çıkıyorum. Oğlum bence çok sağlam bir açılış ya arkadaşlar. Deneyin. Valla. Benim çok sevdiğim babacan bir açılıştır. Mesela bir tane piyon bırakmış orada. Alalım. Bu ne? Bir piyon aldık. Bir piyon bir piyondur abi. Atı isterse de geri çekileceğim zaten. Zaten tamam gel. Oğlum fili çok güzel yere koyduk ha. Alırsa eğer. Almazsa kovacağım zaten. Çok güzel. Çok lezzetli abi. Çok aşırı güzel. Çok iyi. Amazing. Tamam, hemen şuradan bir fianchetto gelişmeci. Şunu sürmesini istemem. Tamam, alalım, sorun değil. Şunu, onu sürmesini istemiyorsan eğer şunu sür. Onu sürerse bir daha nasıl aç açarız bir şekilde. Önce bir koyalım şuraya. Bir okumuzu atalım. Şunu iki süreceğim. O da muhtemelen şunu bir sürer. Şunu sürmenin bir alemi yok. Çünkü filmin önü kapanıyor. Çok da bir anlamı yok gibi. Abi şunu sürmemesi lazım ama ya. Tamam, şunu alalım. Şahın önünü açalım şöylece. Bu yanlış hamle. Çok güzel. Şimdi orayı değerlendirmemiz lazım abi. Nasıl değerlendireceğiz? Mesela şunu bir sürelim mi? Sürelim şurayı. Adam şuraya gelmek istiyor. Tamam, oraya dokunmayacağım. Orası istediği gibi kalsın. Ben şunu alırım orada. Şimdi bizim ne değişmemiz lazım?
Ee, şöyle bir şey yapsak, ben şuraya gitsem. Abi şu kareleri oyuna sokalım. Karelerden birini şuraya gelirsem çok iyi olacak da. Abi şu iyi gibi ya. Bak burada file alacak artık. File almazsa çünkü ben buradaki piyona basıyorum. Hem de kalemi oraya çekmeye çalışacağım mesela. Bence güzel. Tamam. Niye çiftledim? Ben boşu boşuna çiftledim. Ben kalemi oraya nasıl çekeceğim abi? Kalemizi oraya nasıl çekeceğiz? İşte şu piyon işi zorlaştırıyor gibi. Peki kalemizi bir şöyle gelelim. Nasıl? Değişelim. Sonra yaparız bir şeyler. Rusya'dan. Tamam. Ben Rusları yüzde doksan oranında yendim abi bu arada. Her maç <laughs> her maç söylüyoruz arkadaşlar. Abi kaleyi oraya getiremiyorum ki. Vuracak. Yapma. Peki ben de şuradan geleyim. Bence iyi. Şu piyona bastım. Bunu görmeyebilir bak. Bunu görmeyebilir ha. Lan lan. Kaleyi alırsa da alacağım zaten. Çok şey değil. Kaleyi alması hatta çok iyi olur lan. Vallahi. Bu ne? O da şu piyona basarak geldi. Hmm. Oyun sonuna girmeye okeyse gireriz ha. Ben oynarım yani oyun sonunu. Yaparım. Gel. Şu piyonu her türlü alırım, onu yüz defa alırım yani. Hem şallam çok güzel. Tamam yeter. Bak mesela boşu boşuna sürdün orayı. Ben o piyonu her türlü alacağım. Gerek var mıydı? Yoktu. altı piyona dört piyon. Hiç gerek yoktu. Oo. Özgüvene bak. Benim kaç tane piyonum var? Senin kaç tane var? Baba sen satrancı yanlış anlamışsın ya.
Vallahi yanlış anlamışsın. Tam mesela bir yere kadar sürdün onları. E sonra? Ben şunu süreceğim. Sonra iki tane şundan süreceğim. Sen piyonlardan gitmiyor ki. Piyonların gitmiyor bir yere. Benim şah orada dursun, sorun değil. Sen koşarak oraya doğru git. Tamam tamam. Ya artık gittim ben nereye? Tam onlara git, ben de bunları alacağım hadi. Al. Tamam, ben de bunu aldım. Hadi güle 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 güle. Hadi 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 bak işine. <laughs> Bir de berabere yapmaya çalışıyor ya. Abi Allah aşkına. Ama oraya gitsin gelsin ha. Oraya gitsin gelsin. Oradan da kale çıkarız mesela. Terk etme. Bari mat ol buraya kadar gelmişken. Tamam. Evet, dokuz yüz yirmi yedi. Rövanş olmaz gibi. Arkadaşlar hemen bir bakalım kaç dakika olmuş bu video. on yedi. Tamam, devam. Devam abi, devam. Devam. dokuz yüz yirmi dokuz nereden geliyor? Polonya. E dört E beş oynayalım. Sicilya olsaydı daha iyi olurdu gibi. Ne oynayacak? At çıkalım. Yanlış. Yanlış abi, yanlış. Bak bak bak. Şerefsiz o kadar ezber şey yapmış ki. Direkt kafasına onu sürmek var ha. Tamam, ben o piyonu alacağım. Açmazdan. Ha, o şekilde mi? Tamam gel al hadi önümüze bakalım. Hadi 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 yorma yorma yorma. Abi Allah aşkına bu ne ya? Şeytan diyor uzun rokot ha. Oğlum ezber bir yere kadar lan. Atı şimdi almam lazım. Tamam uzun rok.
Abi çok şerefsizler, yemin ederim var ya. Ben daha it gibi oynayan bir kişi daha görmedim ha. Bak yaptığı hamlelere bak ki. Nereye oturdun? Nere var? Ne var orada? Abi orada ne var? Allah Allah. Ezberleyip ezberleyip gel. Bir mat isteyelim bakalım, belki uyur. Ya uyumaz da o kadar mal değiller herhalde. Kaleyi falan çek. Ne yapacaksın? Şunu sürmeyeceğim. Tamam. Mantıklı karar. Ben uzun rok atayım abi. Bence şu fili al artık. Almazsam ben kaçacağım. O fili alsın ya o fil. O at çok daha iyi. Şu açılışlarda bir şeyler ezberleyip geliyorlar ya. O biraz şey ya, kafa karıştırıcı yani. Hani pek bir vasfı yok. Ama yani bir şeyler bulup geliyor adam yani. Ne yapayım ya? Abicim sen sen atı çıkış tarzı peki. O fili nasıl oradan alıyor, ben nasıl koruyamıyorum o fili abi? Her yer dolu mu? Bu ne? Oğlum bu oyunu bilmeden ne, ne yapıyorsun ya? Adam biliyor aynen. Yüz defa alacak. O piyon için nelerini ne nelerini vermez. Al hadi al. Neyin nazını yapıyorum ben anlamıyorum ki arkadaş. Bunu aldın işte. Şu tuzakları bir şey yapmak lazım. Ayıkmak lazım. Abi şuraya baksana, şu köşeye ya. Şu dubleye baksana abi. Aa almadı lan. Abi Allah senden razı olsun ya. Kusura bakma, günahını aldık. Kusura bakma baba.
yüz bin defa özür dileriz. Kaleyle gelecektir. Ya o ne? Şimdi iki kaleye yok yok. Gerek yok. Abi çok iğrenç bir oyun ya. Vallahi çok hiç hiç haz almadım ben bu oyundan ha. Bak nereleri tutuyor öyle ya. Oğlum ben bu nasıl değişeceğim? Nereye gideceğim? Gidecek yerimiz yok ya. Vallahi gidecek yerimiz yok. Bir bari şuraya gidip piyonumuzu koruyalım bari. Benim şu an piyonlarla saldırmam lazım. Ben ne yapıyorum bilmiyorum. Şu fili değişeceğim. Çok acil. Çok çok acil. Süreler de azaldı. Hatta direkt yola koyulabilirim. Ama şu fili değişmem lazım abi. Fil çok kuvvetli. Mesela bu ne? Kaleye gelmek için şov mu? Al abi. Gel kaleye, tamam. Yani vezirimizi her yere dolandık ya. Vallahi. Abi hadi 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 hadi. Hadi abi hadi. Hadi işinize gücünüze hadi. Afiyet. Abi tamam eyvallah, iyi hoş bir şeyler yapmaya çalışıyorsun da. Belli bir plan üzerine ya. Böyle piyon sürdüm oraları açtım oralardan saldırırım yok yani. Orayı saldıran varsa orayı tutan da var yani. altı piyon dört piyon iki piyon vermişsin. Ben niye vezirimi şuraya çekmedim onu da hiç bilmiyorum. Veya atı şuraya çekme iş.
Bak süre de gidiyor mesela. Süreden de kayıp. Hmm. Açılışa biraz daha dikkat etmek lazım ya. Yoksa hödük gibi kalıyoruz abi ortada. Açılışa biraz daha dikkat. Adam bir şeyler hesaplıyor. Suyun... Şu şeye baksanıza abi. <laughs> bir litre. Bir usulü. Nereye? Tamam, sallama usulü. Oraya güya basıyor da oranın bir numarası yok yani. Abi sen vezir değişsene. Şu an değişemiyorum gerçi de. Tamam. Kolpadan. Bu yani. Şudur. O kadar hesap yaptın. Süren bitti. Vallahi böyle yani. Şimdi de fili istiyorum. Az önce alamazdım çünkü. Dur. Yani süresi